Ben sene 1999'da Kanada'ya gitmiştim. Edmonton eyaletinin başkenti Alberta'ya. Orada 50 derece soğuğu gördük.
Ömer Ömür demiş ki sizler yokken kickboksun K'sını bile bilmiyorduk demiş Levent Çay. Yok arkadaş ya, bizden önce Tarık Solak aslında çok emeği vardır.
Evet. Tarık Solak'a saygıyla anmak lazım.
Yani Tarık Solak'ın biz 2006'dan sonra bizim desteklerimiz oldu. 1993'te federasyon kuruldu. Onu belirtelim değil mi?
Evet.
Yanlış değil.
Boks Federasyonu Başkanlığı bünyesinde bir branş olarak başladı.
Final scheduled for
Ondan sonra da tekrar devam etti. En son 2006'da biliyorsunuz özerk oldu.
Introducing first, fighting out of the black corner, he runs his record now to 29 wins and 2 losses.
Ve seçimler 2007'de oldu. O zamandan beri devam ediyoruz Türkiye Kickboks Federasyonu'nda.
Standing 6 feet 2.5 inches, 1.89 meters. He weighed in at 207.5 pounds, 94.1 kilos.
29 galibiyet, 2 mağlubiyet, 18 knockout Saul Cavalari Brezilyalı.
Fighting tonight out of Brazil, please welcome back Saulo Cassius Clay Cavalari.
1.90 boyunda. Henüz 25 yaşında, geleceği çok parlak sevgili izleyiciler.
His opponent fights out of the white corner.
Yalnız
His record now 12 wins with 1 loss, 11 of those wins by knockout.
Saulo Cavalari'nin köşesinde Rob Kaman'ı gördüm. Efsanevi bir dövüşçüydü.
Standing 6 feet even, 1.83 meters, and weighing in at 206 pounds, 93.5 kilos.
Efsanevi.
He's back to fight out of the Congo. Please welcome back Zack the Black Warrior Mwekassa. Here once again is your referee, Al Wicker.
Rob Kaman da Ramon Dekker'in geçen yıl rahmetli olan 2013'te pardon, onun çok iyi takım arkadaşıydı. Tayland'da birçok maçlar kazanmış eski dünya şampiyonu.
Hey guys, back to the corner. Back to the corner. Let's have a good, clean fight, guys. Back to the corner.
54 yaşında Hollandalı ya.
Evet, Rob Kaman.
Kickbox ve Muay Thai'de dünya şampiyonlukları bulunan bir isim.
Ready? Judge, ready? Ready? Ready?
Sevgili izleyiciler, 1999'da bırakmıştı. Alex Ignashov'la yaptığı zafer dolu maçtan sonra Jean-Claude Lawyer'e kaybetmişti.
Fight!
Bunun ardından da 99'da Alex Ignashov'u yendi ve sonrasında Rob Kaman kickboksu bırakmıştı. Final mücadelesi başladı. Birinci roundda 20 saniye kadar bir zaman dilimi geride kaldı. Rob Kaman orta siklet ve hafif ağır siklette dövüşüyordu sevgili izleyiciler. Tekrar maça dönüyoruz. 30 saniye geride kaldı.
Bakın Cavalari hiç karşısında durmuyor rakibinin sert yumruklarını. Sürekli manevra yapıp kontra sağlar atıyor.
Bir front kick denemesinde bulundu. İkisi de düz guard şu anda. İplere doğru dayadı kendisini. Ring etrafında turluyor. Gecenin başında sevgili izleyiciler, Zack Mwekassa knockout'la kazandı. Brian Collett'i knockout etti. Saul Cavalari'ye bir sol kroşe geliyor. Saul Cavalari de Daniel Ilingo'yu knockout etmekten beter etti. Sol direk.
M. Bilgehan Demir Twitter adresinden yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Instagram'dan da Bilgehan Demir şeklinde. Sol direkler. Sol high kick. Şimdi oyunda bir rolanti söz konusu. Pür dikkatler bakın. Adeta fırtına öncesi bir sessizlik var. Sağ kroşe, sol kroşe, Saul Cavalari. Hafif sallandı ve üzerine gitmesi lazım. Bir tane daha sol kroşe vuruyor. Kara Savaşçı lakabıyla bilinen Zack Mwekassa muhteşem bir maç çıkartıyor ilk roundda. Sağ kroşe boşa gitti. Acıması yok. Eğer Saul Cavalari'yi de knockout ederse o zaman adını altın harflerle yazdırır bu siklete.
Kısa bir zamanda hemen 3 maçta.
Step. Step back. Step back. Let him go. Let him go. Fight.
Fırtına gibi bir maç oluyor. Tam finale yakışır bir mücadele. Ekranları başına yeni geçenler için belirtelim. Bu gece ikisi de birer maç yapıp finale öne çıktılar. Bu gece ikinci maçları. Kazanan turnuva şampiyonu. Haftaya da bomba gibi. 22 Kasım'da da 29 Kasım'da da 6 Aralık'ta da bomba gibi maçlarla Kanal Türk ekranlarında kickbox ve boks heyecanı devam edecek.
Step. Step back. Let him go. Let him go.
Ne zaman ne maç var? Bunu takip etmek istiyorsanız Kanaltürk.com.tr'den de görebilirsiniz. Daha high kick yüzünü sıyırdı geçti. Zil çalıyor ve ilk roundu tamamlıyoruz sevgili izleyiciler. Heyecan giderek artıyor. Demiştik ya gecenin başında Kurtdereli filmi yapılıyor. Şunu söyleyeyim. İşte sporcuların öyle bir hayatı var ki bir asır da geçse unutulmuyorsunuz. Kickbox'un efsaneleri olduğu gibi, boksun efsaneleri olduğu gibi atasporumuz yağlı güreşte de büyük efsaneler vardı. Şunu belirteyim. Sevgili izleyiciler, özellikle Karesi Belediyesi Balıkesir'de Kurtdereli, işte o bölgenin Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın hayatını beyaz perdeye taşıyacaklar. Sayın Başkan'la Yücel Yılmaz'la da bir araya geldik. Bununla ilgili çok önemli bir film yapılıyor. Savaş Yıldırım oynayacak. Bu projeye destek vermenizi istirham ediyorum. Tüm Türkiye'nin bu projenin arkasında olmasını istiyorum. Bütün dünya Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ı tanısın diye.
Low kick. İlk roundu böyle tamamladık. İkinci roundda bakalım neler olacak Birol Topuz.
Bakın köşe özellikle şunu söyledi sanki özellikle sol elini düşürdüğü zaman sağ kontra direğe vurmasını istedi. Manevra yap. Elini indirdiği zaman sağ kullan dedi. Yani çünkü rakibin özellikle siyahi sporcu sol eli aşağı indiği an sağları yiyor.
İkinci roundda yine çok büyük bir dikkat var. Ters gard yaptı kendileri şimdi. Saul Cavalari, dikkat ederseniz. Acayip bir taktik söz konusu. Sol kroşe. Orada boşluğuna fena bir darbe geldi. Sol direk Mwekassa'dan.
Ama Mwekassa yumruk attığı zaman elleri düşüyor yalnız.
Mücadelede heyecan sürüyor.
Hangi yumruk atarsa mutlaka elleri aşağı düşüyor.
Sol kroşe boşa gitti.
Yalnız iki sporcunun ikisi de mesafe kontrolü yapmıyor. Mwekassa yumruğu çok uzaktan atıyor.
İşte bu maçın ne kadar kritik yumruklarla dolu olduğunu gösteriyor.
Evet, evet, evet. Evet, tabii.
Glory'de, Oklahoma'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde heyecan dorukta.
Stop. Let him go. Break clean. Come on, step back.
20 Aralık'ta Glory 19 olacak, bu 18.si. Saul Cavalari, low kick. Bir sol direk, sağ kroşe. Ardından midesine bir direk vuruş. Zack Mwekassa sol direk attı. Saul Cavalari üzerine bekliyor rakibi. Bir tane front kick denemesi. Zack Mwekassa'yı ırgalamadı bile. Bir front kick denemesi yine boşa gitti. Mwekassa bir sağ kroşe, balyoz gibi adeta. Sol direk tekrar. Low kick bacak içine. Bir low kick daha. Arka arkaya tekmeler. Müthiş yumruklar. Güçlü sporcular. Dev adamlar. İşte ringin ortasında olağanüstü bir performans sergiliyor.
Evet, Cavalari çok güzel bir şekilde vurdu.
Cavalari maçtaki dengeyi bozuyor.
Evet.
Son saniyelere giriyoruz. İkinci roundda 30 saniye kadar bir zaman dilimi var. Low kick. Middle kick denemesi. Kongolu mu Brezilyalı mı kazanacak? Sol kroşe. Zack Mwekassa gerçekten de çok tehlikeli görünüyor. Saul Cavalari bir high kick, tam isabet. Yüksek tekme süperdi. Karaciğer denemesi devam ediyor. Birkaç saniye var. İkinci round bitmek üzere. Front kick. Zack Mwekassa orada kafa mı atacaktı, ne yapacaktı? İkinci round Burada bitiyor.
Yalnız Mwekassa özellikle low kicklerden çok darbe aldı. Özellikle sol bacağında blok yapamama durumuna geldi ki ellerini indirmeye başladı ki o anda high kick yemeye başladı. Muhtemelen de köşe bu roundda biraz daha low kickleri vur diyecek ona. Bacak kısmına. Çünkü zaten low kickler hem daha çok puan hem de boks yaptırtmıyor. Çünkü rakibin dengesini bozuyor.
Hı hı.
Çünkü Mwekassa özellikle sol ayağıyla ileri gidip sol direğe vuran bir sporcu olduğu için bacağını almış olduğu sağ low kick dengesi bozuluyor ve elleri düşüyor. Bu da onu bir dezavantajlı bir pozisyona getiriyor. Bu arada Glory 19'da da Erol Zimmerman'la Rico Verhoeven'in maç yapma durumu anons edildi diye
Evet, Rico Verhoeven'le kemik kıran lakabıyla bilinen Erol Zimmerman maç yapacaklar 19'unda.
biliyorum. Erol Zimmerman. Bone Crush.
Sevgili izleyiciler, Instagram'dan yorum okuyorum. Yasin Tezcan, pazar sabahı herkes uyurken antrenman yapmak istiyorum. O derece zevkli maçlar izliyoruz. Sparring yapmak istiyorum.
Round three, guys. Good luck.
Acayip gaza geldim diyor. Low kick. Bir sol high kick. Bir sol high kick ve 3. roundun başında müthiş bir knockdown.
Evet.
Hakem sayıyor.
Bana göre knockout oldu.
Bu knockdown knockout'a mı gidiyor?
Knockout oldu bana göre.
9.
Sallanıyor.
Take a step, 2 step.
Al Wiggers bitirdi.
Knockout oldu, evet doğru.
Al Wiggers bitirdi. Müthiş bir heyecan. İşte şampiyon, turnuva şampiyonu Saul Cavalari.
Hak etti bence, hak etti. Çünkü zaten low kicklerde blok yapmak için elini indirince o fırsatı kullandı tekrar.
Olağanüstü bir knockout. Bunu tekrar tekrar izlemek istiyorum. Harika, mükemmel bir knockout. Sol high kick ve yatırdı. Vay canına. Mwekassa öyle bir tekme aldı ki yüksek tekme. Ama şunu da söyleyeyim. Mwekassa da birinci maçta Brian Collette'i dakikalarca yerde bırakmıştı. Sandalyelik yapmıştı.
İşte ne yaptı? Boksla mücadele etmedi. Brian Colletti de tekmelerle mücadele etseydi belki o duruma düşmeyecek.
Az sonra top 5 knockoutlar zincirinin son halkası. Top 5 en iyi 5 knockout 20 knockout arasında.
Bu da katılacak herhalde orada kaldı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu ilk 5'e girer. Bakın ilk 5'te neler var onu göreceğiz birazdan sevgili izleyiciler. Saul Cavalari sonuna kadar hak etti.
Ladies and gentlemen, we have an official time of 20 seconds of that third and final round. This one ends by knockout. Your winner of the Glory Contender Tournament, Saulo Cavalari.
İşte Cavalari kazanıyor. Sayın Kayıcı, nasıl bir maç oldu, nasıl bir gece oldu? Çok kısa alalım.
And here to present the Ramon Dekkers Trophy, our CEO, John Franklin, along with our head of talent ops, Cor Hemmers, and our executive director, Yvonne Fernetti.
Öncelikle böyle bir kickboks gecesinde ben de burada bulunmaktan gurur duyuyorum ve mutlu oldum. Hep beraber gerek Bilgehan sen gerek Birol eski dünya şampiyonu arkadaşımız. Hakikaten çok güzel bir geceydi. Kanal Türkiye'de böyle bir geceyi bize seyrettirdiği için teşekkür ederiz.
Bu arada işte gelecek organizasyonun Glory'nin tanıtımı ekranlarda.
Evet, evet.
Rico Verhoeven, Erol Zimmerman olacak. Neler var neler, ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Çok zevk.
Sevgili izleyiciler, işte müthiş gece.
Evet.